Evet, sırada Yılın Genç Girişimcisi ödülü var. Yılın Genç Girişimcisi ödülünü kazanan BK Express kurucusu Berk Mete'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
BK Express.
Çok genç değil mi ödül törenimiz? Hep genç isimler. Yolun başında ödüle layık görülmek de bu anlamda çok değerli diye düşünüyorum. Dileriz yolculuk hep böyle ödüllerle devam eder.
Tebrikler, tebrikler.
Tebrik ediyoruz efendim, hoş geldiniz.
Ödülünüzü vereyim öncelikle.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bu güzel gece için Ratel Medya ve Luna Medya'ya çok teşekkür ediyorum. 20 yaşında 500 euro sermaye ile kurduğum bir şirket şu anda Türkiye'nin 63 ilinde hizmet vermektedir. Ve bu genç girişimcilik ödülünü 24 yaşında almanın gururunu tekrar buradan yine yaşıyorum. Aynı zamanda bu benimle beraber yolda yürüyen değerli ekip arkadaşlarıma, şirketimizin genel müdürü Ufuk Tepe'ye, değerli yönetim ekibimize, arkadaşlarıma, herkes için çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü 1000 kişi için burada kaldırmak istiyorum. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Tebrik ediyoruz.
Bu tarafa alalım lütfen.
Başarıları devam diliyoruz.
Daha nice ödüllere diyelim efendim. Tebrikler tekrar.